Bu dünyaca ünlü siyasetçilerin, ünlülerin ve hatta akademisyenlerin yanında gördüğümüz adam Jeffrey Epstein. Kendisi insanlık tarihinin en büyük skandallarından birinin başrolü. Peki bu adam kim? Neler yaptı? Hala hayatta mı ve en önemlisi, yıllardır gözümüze sokulan ama bizim fark etmediğimiz detaylar nelerdi? Gelin bugün sizinle Epstein davası hakkında konuşalım ama öncelikle onu yakından tanımamız gerekiyor. Jeffrey Epstein New York'ta doğup büyüdü. Babası park işçisi, annesi ise ev hanımıydı. Yani bu para, şan, şöhret çocukluğundan gelen bir şey değildi. O her şeyi sıfırdan yaptı ya da çaldı. Akademik olarak da parlak bir kariyeri yoktu. Hatta üniversitede matematik ve fizik okudu ama mezun olamadı. Bakın, mezun olamadı kısmının altını çiziyorum. Çünkü mezun olamamasına rağmen bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında Manhattan'daki seçkin özel okullardan biri olan Dalton School'da matematik ve fizik öğretmenliği yapmaya başladı. Buraya kadar her şey sıradan görünebilir ama Epstein'in hayatı tam da bu noktadan sonra mantık dışı bir şekilde sıçrama yapıyor. Kek dilimlerim, uzun bir süre sonra ilk defa farklı bir konuda video üretiyorum. Sizin fikirleriniz benim için önemli. Bu tarz videoları beğenirseniz ve daha fazla bu tarz video gelmesini isterseniz tabii ki sizin için bu tarz videolarda yapabilirim. Söylentilere göre Epstein'in öğrencilerinden birinin babası bu genç öğretmenden çok etkilenmişti. Epstein'i Wall Street'teki güçlü bir yatırım bankası olan Bear Stearns'ın kıdemli ortaklarından biriyle tanıştırdı. Bu tanışma Epstein'in hayatını değiştirdi. Epstein finans dünyasına resmi bir eğitimi ya da geçmişi olmadan girmişti ve sadece dört yıl içinde Bear Stearns'ın ortak konumuna yükseldi. Bakın, bu yükseliş çok saçma ve herhangi bir şekilde akla mantığa uymuyor. Adam çok kısa süre içerisinde çok büyük bir servetin sahibi oluyor ama nasıl? İşte burası kocaman bir soru işareti. bin dokuz yüz seksen iki yılına gelindiğinde Epstein kendi şirketini kurdu. Şirketin müşteri profili son derece özeldi. Epstein yalnızca bir milyar doların üzerinde varlığa sahip ultra zengin müşterilerle çalıştığını söylüyordu. Söylenenlere göre Epstein bu müşterilerine yatırım danışmanlığı yapıyordu. İşte bu şekilde üniversite mezunu bile olmayan normal bir çocukken kısa süre içerisinde ultra zengin bir iş insanına dönüştü. Epstein servetini hiç saklamadı. Aksine insanların gözlerine soktu. Florida'da devasa bir malikane, Meksika'da büyük bir çiftlik, New York'ta şehrin en büyük, en özel konutu olduğu söylenen bir ev, Karayipler'de özel bir ada ve çok daha fazlası onun servetinin sadece bir kısmıydı. Çok garip bir şekilde de aklınıza gelebilecek tüm ünlüler, tüm siyasetçiler, tüm akademisyenlerle bu adamın mutlaka bir fotoğrafı vardı. Yani Epstein yalnızca zengin değildi. O, güçlü insanların arasına girebilen ve onlarla takılan birisiydi. iki bin iki yılında Donald Trump New York Magazin'e verdiği bir röportajda Epstein için şunları söylemişti. Jeff'i on beş yıldır tanıyorum. Müthiş bir adam.
Onunla vakit geçirmek inanılmaz eğlenceli. Benim gibi o da güzel kadınlardan hoşlanıyor. Hatta çoğu çok genç kadınlardan oluşuyor. Bu cümleyi sakın unutmayın çünkü Epstein'le ilgili en büyük sır aslında burada ortaya çıkıyor. Mart iki bin beşte Palm Beach polisi bir ihbar aldı. on dört yaşındaki bir kız çocuğunun ailesi kızının Epstein'in Florida'daki malikanesinde cinsel istismara uğradığını bildirdi. Bu ihbar zincirleme bir etki yarattı. Polise başvuran kızların sayısı giderek arttı. Kızların söyledikleri de ortak şeylerdi. Epstein kendilerini taciz ediyordu ve bazı kızları da çevresindeki tanınmış zengin iş adamlarına ve hatta siyasetçilere pazarlıyordu. Palm Beach polisi Epstein hakkında çok sayıda suçlamayla dava açılması gerektiğini düşündüğü evrakları hazırladı. Ama burada hikayenin yönü değişti. Epstein hakkında çok fazla şikayet olmasına rağmen kendisi ağır suçlamalar yerine düşük seviyeli suçlardan yargılandı. iki bin sekizde yapılan gizli bir anlaşmayla Epstein federal suçlardan yargılanmadı. Eyalet düzeyinde reşit olmayanlarla fuhuşa teşvik suçlarını kabul etti ve sadece on üç ay hapis cezası aldı. Ancak buna hapis cezası dediğime bakmayın çünkü hiçbir şekilde bir hapis cezası değildi. Gündüzleri hapishaneden çıkıp işe gidebiliyordu. Hizmetçileri vardı ve oldukça lüks bir koğuşa sahipti. Yani hapiste değil de tatilde gibiydi. on üç aylık hapis cezası bittiğinde ise Epstein hiçbir şey olmamış gibi hayatına kaldığı yerden devam etti. Siyasetçiler, ünlüler, herkes onun yanında durmaya devam etti. Çıktığı bir televizyon programında sunucu kendisine herkes sizin şeytan olduğunuzu söylüyor. Siz şeytan mısınız diye sorduğunda bu soruya gülümseyerek hayır ama iyi bir aynayım diye yanıt vermişti. Yani çevresindekilerin şeytan olduğunu söylüyordu aslında. Epstein hapisten çıktıktan sonra da olaylar durulmadı. Çünkü hakkında açılan otuz altı şikayetin de üstü kapatılmıştı ve bu genç kızlar televizyona çıkarak konuşmaya, röportaj vermeye başlamıştı. iki bin on dokuzda kamuoyu baskısı büyüdü. Şikayette bulunan küçük kızların sayısı her geçen gün artmaya başladı. O zamanlar kızlar televizyona çıkıyor ve Epstein'in kendilerini Bill Clinton'a, Prens Andrew'a pazarladığını söylüyorlardı. Epstein bu kez kaçamadı. Reşit olmayanlara yönelik insan ticareti ve komple suçlamalarıyla tutuklandı. Ama maalesef kendisi yargılanmadı. Çünkü tutuklandıktan sadece birkaç hafta sonra altmış altı yaşında hapishanedeki hücresinde ölü bulundu. Raporlara göre kendi hayatına son vermişti. Bana soracak olursanız kendisini bu kadar seven, üst düzey insanlara şantaj yapmak için binlerce kayıt alıp bunları arşivleyen, genç kalmak, ölümsüz olmak için çocukları kullanan ve onlardan aldıklarıyla daha uzun bir hayat yaşayacağını düşünen bir adamın ben kendi canına kıyacağını asla düşünmüyorum. Yani yapmayın yani. Bu adam zaten kimsenin kendisine dokunamayacağını çok iyi biliyor. Hapis yatsa bile bir şekilde oradan çıkacağını da çok iyi biliyor. Neden ölmek istesin ki? Bu çok saçma. Zaten videonun ilerisinde bu konuyla ilgili çok önemli detayları da sizinle paylaşacağım. Şimdi Epstein'i tanıdığımıza göre biraz da neler yaptıklarını konuşalım. Epstein kendisine bir ağ kurmuştu. Genç ve güzel kızlar bulunuyordu ve masaj adı altında kendileri eve çağrılıyordu. Bu ağın en önemli isimlerinden biri Epstein'in eski sevgilisi olan Maxwell'di. Kızları Epstein'in harika olduğundan bahsediyor, o ne isterse yapmalarını söylüyor ve yaşayacakları şeylerin yetişkinler için normal olduğunu anlatıp Olayları basitleştiriyordu. Genç ve küçük kızlarsa kaçacak bir yer bulamıyorlardı ve gün sonunda bu kızlar ya Epstein ya da Epstein'in çevresindeki güçlü isimler tarafından istismar ediliyordu. Bunlar çok uzak, sanki komplo teorisi gibi geliyor olabilir. Bu kızlar o kadar çıktı, konuştu, anlattı ama neden Epstein haricinde bir dava bile açılmadı diye de düşünüyor olabilirsiniz. Bunun cevabını size Virginia Giuffre örneğiyle verebilirim. Giuffre, Epstein tarafından on yedi yaşındayken fuhuşa zorlandığını ve yalnızca Epstein'in değil, onun çevresindeki başka güçlü erkeklerin de kendisini istismar ettiğini söylemişti. Bu kişilerden biri olarak da İngiltere Prensi Andrew'un adını vermişti. Giuffre'nin iddiaları Epstein dosyasını küresel bir skandala dönüştürdü. Çünkü bu noktada direkt kraliyet ailesinin de adı bu suçlara karışmış oldu. Prens Andrew suçlamaları defalarca reddetti. Ancak dava süreci iddiaların mahkemede detaylı şekilde tartışmasına yol açtı. iki bin yirmi bir yılında açılan davada Prens Giuffre'ye çok yüksek miktarda ödeme yaparak suçlamalardan vazgeçmesini sağladı. Yani bir nevi kızı susturmak istedi. Dava sonrasında İngiliz kamuoyu ve kraliyet ailesi üzerindeki baskı arttı. Sonuç olarak Prens Andrew'un tüm kraliyet ünvanları elinden alındı. Yani Giuffre şu anda bahsettiğim sadece bir kişi. Ben size binlerce kızdan bahsediyorum. Çoğu on sekiz yaşından küçük binlerce kız. Bir de sekiz on yaş arası yaşadıklarını anlatamayan, yasal nedenlerden dolayı çıkıp konuşamayan küçük çocuklar var. O konulara hiç girmiyorum bile. Bir de tabii hiçbir zaman konuşamayacak olan çocuklar var. Çocuklar diyorum çünkü bu iş sadece kız çocuklarını kapsamıyor maalesef. Bu arada bu çocuklar nasıl bulunuyor, nasıl oluyor da aileleri konuşmuyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, Türkiye'de bile resmi olarak açıklanan verilere göre sadece Türkiye'den yüz bin çocuktan bahsediyorum. Epstein'in kendi özel adasında yaşananlar zaten bambaşka bir konu. Ama kısaca özetlemem gerekirse Epstein'in kendisine ait bir adası var ve burada zengin iş insanlarını ve üst rütbe kişileri ağırlayarak özel partiler veriyor. Bu ada tamamen özel olarak korunuyor ve içeride yaşananlar tamamen gizli. İddialara göre burada ayinlerin yapıldığı, çocukların kullanıldığı ve daha fazla korkunç şeylerin yaşandığı söyleniyor. Bu adayı da bu arada aklınıza gelebilecek birçok ünlü isim ziyaret etmiş. Şimdi size çok kısa da olsa Epstein davasında adı geçen ve önemli isimlerden biri olan Ghislaine Maxwell'den bahsetmek istiyorum. Maxwell'in görevi Epstein'e kızları bulmak, onlarla ilişki kurmak, güvenlerini kazanmak ve ardından onları Epstein'e yönlendirmekti. Bu süreçte arkadaşça bir figür gibi davranıyor, genç kızların korkularını yatıştırıyor ve yaşananların normal olduğu algısını yaratıyordu. Peki bu kadının geçmişi hakkında hiçbir şey duydunuz mu? Mesela babası kimdi? Ben size söyleyeyim. Robert Maxwell, medya patronu, iş insanı, siyasetle ve istihbarat çevreleriyle ilişkili olduğu iddia edilen bir güç odağıydı. İsrail başbakanları ve politikacıları tarafından İsrail onsuz var olmazdı denmiş bir isimdi. Hatta bazı insanlar ondan İsrail'in kurucu babası olarak bahseder. Yani Epstein'in sağ kolu, eski sevgilisi Ghislaine Maxwell aslında hiç de masum biri değildi. Bu Epstein dosyası ile ilgili açıkçası benim En ilgimi çeken yıllardır insanların bu konu hakkında konuşuyor olması ama bizim bunu hiç fark etmemiş olmamız. Çizgi filmlerde, filmlerde, hatta bazı oyuncuların röportajlarında bu olay sıkça dile getirilmişti. Ama tüm dünya o zamanlar bu olayı anlayamamıştı. Mesela Pinokyo'yu izlediyseniz şu sahneyi hatırlıyorsunuzdur. Burada bu yaşlı adam tilkiye para karşılığında çocuk kaçırmayı teklif ediyordu. Kaçırılan çocukları zevk adasına götüreceğini ve o çocukların oradan asla bir çocuk olarak geri dönemeyeceğini söylüyordu. Zevk adası olarak bahsedilen yerin neresi olduğunu anlamışsınızdır. Ya da Evde Tek Başına filmini ele alalım. Filmin bir kısmında başroldeki küçük çocuk bir koridorda Trump'la karşılaşıyor. Yıllar sonra bu filmin başrolünde oynayan oyuncu Macaulay Culkin bir radyo yayınında on bir yaşında Hollywood'da tecavüze uğradığını, çocukların edildiğini, çocuklar üzerinden ayinler yapıldığını, elitlerin onların derilerinden ayakkabılar yaptığını, on iki yaşında küçük bir çocuk oyuncununsa bu insanlar tarafından öldürüldüğünü söylemişti. O dönem Macaulay gerçekten çok kötü görünüyordu ve kendisini de medya zaten delirmiş olarak lanse ediyordu sürekli. Ama ta iki bin on bir yıllarında bu adam aslında her şeyi bize anlatmaya çalışıyordu. Ve o dönem herkes bu adama deli damgasını yapıştırmıştı. Aynı şekilde Yüzüklerin Efendisi'nden tanıyacağınız Elijah Wood da çocuk oyuncuların Hollywood'da çeşitli partilerde düzenli olarak istismara uğradığını söylemişti. Wood bu olayların organize olduğunu söyleyerek kurbanların sesi güç sahipleri kadar duyulmadığı için olaylar kamuoyuna yansımıyor demişti. Ya da Stanley Kubrick'ten bahsedelim. Eyes Wide Shut filminin çekimleri tamamlandığında Kubrick filmin son halini yapımcılara ve başrol oyuncularına gönderdi ve tam dört gün sonra hayatını kaybetti. Belgelerde kalp krizi dendi ama birçok kişi onun filmde anlattıkları yüzünden öldürüldüğünü düşünüyor. Eyes Wide Shut filmi gerçekten karanlık ve soğuk bir film, yani izlemeyi kaldırabiliyor olmanız lazım. Filmde maskeli insanlar ayinler yapıyor ve filmin bir kısmında bu maskelerin arkasındaki isimleri sana söylesem geceleri uykun kaçar diye bir replik geçiyor. Şu anda bu dosyaların arkasından çıkan siyasetçiler, ünlüler de zaten tam olarak uykumuzu kaçıran cinsteler. Yani adam ta bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında bize aslında bu ayinleri ve olayları anlatmaya çalışmıştı. Peki ne oldu da Epstein şu anda bu kadar konuşulmaya başlandı? Çünkü otuz Ocak günü Amerika Adalet Bakanlığı Epstein'le ilgili üç milyondan fazla ek sayfa, iki binden fazla video ve yüz seksen binden fazla görüntü bulunan toplamda yaklaşık üç buçuk milyon sayfalık bir dosyayı kendi internet sayfalarından paylaştılar. Bu dosyaların çoğunluğu Epstein'in insanları tehdit etmek için oluşturduğu kayıtlar, mail yazışmaları ve raporlardan oluşuyor. Bu dosyaları incelediğimizde Epstein'in gerçekten de birçok kişiyle mailleştiği, onları özel adasına davet ettiği mailleri görebilirsiniz. Dosyalarda ilgimi çeken şeylerden biri de bu adaya sipariş edilen ürünler de belgelenmişti ve mesela kimsenin olmadığı bu adaya nedense çok sayıda çocuk oyuncağı, cinsel içerikli kitaplar sipariş edilmişti. Ayrıca okulun olmadığı bu ada için okul kıyafetleri satın alınmıştı. Bu belgelerin hiçbiri aslında kamuoyuyla paylaşılmayacaktı. Ama Trump iki bin yirmi dört yılında Amerika Başkanı olarak tekrar seçildiğinde insanlara Epstein dosyası ile ilgili belgelerin hepsinin şeffaflıkla yayınlanacağına dair söz vermişti. Fakat yayınlanan üç buçuk milyon belge ne yazık ki tüm belgeler değildi. Daha yayınlanmayan ve sakıncalı görünen üç milyon daha belge var. Yani bu gördüğümüz üç milyon belge bile uykularımızı kaçırdıysa, midemizi bulandırdıysa, sakıncalı görünen ve paylaşılmayan bu üç milyon belgenin içinde kim bilir neler var düşünmek bile istemiyorum. Videonun başından hatırlarsanız Trump Epstein'le sık sık görüşüyor, konuşuyor ve ondan harika biri olarak bahsediyordu. Epstein'in bu fuhuş suçlamaları ortaya çıkınca tabii insanlar okları Trump'a çevirdi. Trump ise Epstein'in iki bin sekiz yılında ilk tutuklanmasından sonra bir daha görüşmediklerini söyledi. Fakat bu açıklama insanların öfkesini dindirmedi ve Trump'ı suçlamaya devam ettiler. Bunun üzerine o da başkan seçildiği takdirde tüm belgeleri yayınlayacağını söyledi. Yayınlanan belgelerde Trump'la ilgili bölümler hükümetin basın sözcüleri tarafından kesin dille reddedildi ve bunların sadece iddia olduğu söylendi. Şimdi gelelim Epstein öldü mü yoksa öldü gibi mi gösterildi kısmına. Burada açıkçası sizin fikirlerinizi çok merak ediyorum. Sizce bu adam öldü mü yoksa ölmedi mi? Şimdi ölmediği yönünde bazı elimde bulunan iddialara bakalım. Öncelikle ölümünden sonra paylaşılan fotoğraflarda Epstein olduğu söylenen adamın burnuna bir bakın. Bir de gerçekteki Epstein'in burnuna bakın. Bence arada bariz bir fark var. Ayrıca bu dosyalar ortaya çıktığında dosyalarda yer alan bir fatura insanların dikkatini çekmiş ve bunu araştırmışlardı. Bu fatura Epstein'e ait olduğu iddia edilen bir Fortnite hesabına aitti ve insanlar bu kullanıcı adını araştırınca bu hesabın Epstein'in vefatından sonra da kullanılmaya devam ettiğini öğrendiler. Bu iddialar internette çok fazla konuşulmaya başlandığında Fortnite bir açıklama yaptı ve bu hesabın Epstein'le bir bağlantısı olmadığını söyledi. Ama sonuçta dosyada bulunan kullanıcı adı hala kullanılıyor. Artık siz ne düşünmek isterseniz onu düşünebilirsiniz. Bir de geçtiğimiz günlerde paylaşılan bu fotoğraflar var. Bu adamın Epstein olduğu ve ölmediği de söylentiler arasında. Yani anlayacağınız bana göre insanlık tarihinin en korkunç suçlarından biriyle karşı karşıyayız. Lütfen bu olayları normalleştirmeyin, unutmayın ve üstünün kapatılmasına izin vermeyin. Bu sadece dünyanın bir ucunda yaşanan bir olay diye düşünmeyin. Epstein sadece o adamlardan biri. Kendinizi korumayı lütfen bilin. Tanımadığınız insanlara güvenmeyin ve en önemlisi birinin sizin sınırlarınızı ihlal etmesine asla ama asla müsaade etmeyin. Hayır demek ayıp değil. Hayır demeyi öğrenin ve istemediğiniz her şey için lütfen hayır deyin. Hayır diyebilmek emin olun sizin hayatınızdaki en önemli şeylerden biri olacak. Hepinizi çok seviyorum. Umarım hayatınız boyunca Epstein zihniyetli insanlar yakınınıza bile yaklaşamaz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.